Bugün Salih'e şaka yapacağım. Video kayıtta mı hala kayıttayım. Evet arkadaşlar, Salih uyuyakaldı. Ben tablet aldım. Ve ona şaka yapacağım. Hadi başlayalım. Işığı kapatalım. İçeri girelim. Yatıyorlar. Uyuyakalmış. Evet. Şöyle koyayım. Evet arkadaşlar. Hadi başlayalım.
Ya baba ya.
<laughs>
Ne oldu? Sen bittin.
Evet. Lafın ne?
Neyse. Nasıl sıçtın?
<laughs> Arkadaşlar.
Ya.
Git lan.
Al.
Kral veriyorum.
Arkadaşlar hep bana sürekli hep
Evet arkadaşlar. Lafını duyayım. Lafını duyayım.
Arkadaşlar bu şakanın intikamını alacağım. Bitir lan videoyu.
Kafa tut. Tableti kafa.
Tablet kafanda kıracağım.
Hadi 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 gel gel. Tableti yumruk.
Aa! Aa!
Hayır. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Korku odamdayım. Korku odamdayım. <laughs> Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aa!
Allah da.
<laughs> Lan.
Oğlum sen ne?